Başım çatlıyor.
Şunu iç rahatlarsın. Ağrı kesici vereyim mi?
Yok, bu yeter. Dün gece de ne kadar içtiysem artık buraya geldikten sonrasını hatırlamıyorum. Gelsene şöyle. Gel. Gel otur. Ben senden çok özür dilerim kızım.
Yok baba, ne özrü yani. Geldin, yattın, uyudun işte, bir şey yok.
Dün gece için değil. Ben her gece için özür dilerim. Bana ihtiyacınız olduğunda ben yalnız da olamadım. Seni eksik bıraktım. Ablanı eksik bıraktım.
Baba sen bende hiç eksik olmadın. Ben seni her şeye rağmen hep tam hissettim.
Ben senden çok özür dilerim kızım. Çok özür dilerim. İzin verse ablandan da özür dilemek isterim ama vermiyor.
Verecek. Verir, merak etme, her şey düzelecek.
Umarım.
Düzelecek.
Umarım. Ortağınız size dava açacakmış. Bu davalardan beraat etmeniz çok zor. Konuşmamız lazım.
Burada adı geçen bütün üyeleri tek tek arayacaksınız. Yeni dönemde yapacaklarımızı hepsine tek tek anlatacaksınız. Anladınız mı? Seçimi kaybetme lüksümüz yok. 10 yılımı verdim ben buraya. Meydanı kimseye boş bırakacak değilim.
Tamam bırakın tamam. Dokunma, konuşup çıkacağım sadece.
Ne oluyor?
Nerede o? Hülya Soykan! Saklanma, çık ortaya!
Ne bu kepazelik?
Hülya Soykan, kaçma benden!
Sen kimsin ki ben senden kaçacağım? Arif tamam, katı boşaltın.
Bu yaptığın namertlik Hülya Soykan.
Sen laflarına dikkat et. Senin karşında kızların yok.
Bak, hapse gireceğim diyorum. Ortağım da arkamda durmuyor artık. Beni kurtaracaksın, buna mecbursun.
Hiçbir mecburiyetim yok.
Ya, iyi. Madem böyle anlaşamıyoruz, o zaman biraz da ses kayıtları konuşsun.
Tahlil sonuçlarını değiştireceksin. Devin için annelik defteri de evlilik defteri de kapanacak.
Hülya Hanım, size daha kaç defa söyleyeceğim. Ben bu işte yokum.
Sana böyle bir seçenek sunmuyorum ben Ergun Bey. Hastanede yaptığın usulsüzlüklerin üstünü örtmem için kapımda aza ağlamadın. Daha dün yüzlerce cihaza sahte ruhsat ayarladım. Bunların bir karşılığı olacak. Yoksa yakarım başını.
Yapamam. Ne olursa olsun o benim kızım, o kadar ileri gidemem.
Sana bir gün mühlet. Düşün taşın. Ya kızının evliliği bitecek ya hayatın. Üçüncü bir seçeneğin yok.
Evet. Şimdi ne yapacaksın bakalım Hülya Hanım? Paraysa para, avukatsa avukat. Ne yapıp edip beni bu davadan kurtaracaksın?
İşler iyice çığırından çıkmış. Ne yapabilirim ben?
Bulursun sen bir yolunu, elin kolun uzundur senin bak, yoksa...
Bu ikinci tehdidini yapmadan önce iyi düşün. Sana son fırsat.
Beni kurtaracaksın. Yoksa ya hapse girersin ya da bu kayıtları Aslan'la Devin'e dinletirim. Üçüncü bir seçeneğin yok Hülya Hanım.
Efendim?
Sana bu geceye kadar mühlet Hülya Hanım. İstediğim parayı bana bu gece getirmezsen... Sana dinlettiğim o ses kaydı var ya, önce kızımla oğluna, sonra da bütün haber kanallarına gidecek. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok Hülya Hanım. Sana son sözüm budur.
Ergun denen adam mı yine Hülya Hanım?
Hı hı.
Ne yapacağız?
Gereken neyse onu yapacağız.